Filemizin başlangıç kısmı marullama yapmış. Bitiş kısmı düzgün. Fileyi işleme yapmadan önce mutlaka ütülememiz gerekiyor. Düzgün olan kısmını kendimize doğru alıyoruz. Aldığımız bu kısma ütüleme yaparken iğnelerimizi şöyle yatay bir şekilde koyacağız. İlk baştaki zürafadan değil, mutlaka ikinci zürafadan batıyoruz. Şu şekilde şöyle ütü masasına doğru iğneliyoruz. Kenarın düzgün olmasına dikkat ediyorum. Şurayı köşemi düzeltiyorum. Düzelttikten sonra önce köşelerden iğneleme işlemini yapıyorum. Şu şekilde iğneledim. Daha sonrasında getirip bu taraftaki köşede de aynı işlemi yapıyorum. İkinci zürafadan yapmamızın sebebi şu. Eğer biz bunu direkt birinci zürafadan iğnelersek, iğne ütüyü vurduğumuzda ütünün sıcaklığıyla diğer kısımlar şöyle içe doğru gider ve kenarlarda sivrilikler oluşur. O